if on the track man Bu kalabalıkta seni seçmekten Yaktı korkularımı çekmekten Hala alemi... ve Sen siz bir önemi yok, ki bir hayatım olsun öldürme beni ne olur. Heh. Sen benim için doğdun, hemen bir benden soğudun Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben delip yaralarını sarabilirim, tüm şımarık oyunlara gana bir. Ama var bir şart, kalbine verme kimseye o ben de kalsın. Biz film gibi devamı Yeniden başlayalım söyle nerede kaldı Su yolundayım su testisi gibi Her <laughs> Kasip'le hevesleri Bin Reddettim altın kafesleri şimdi Belirdi baktığımda geçmişinizi Ama pişman değilim sevdiğim için Bir şeyler hissetmek bayağı iyiydi Eskisi kadar da kafam iyi değil Gözlerinin hala fanatiği Fanat en damınız hoş kötü namınız o filtifat arıyor ben kurbanım Bu da ispatı uzunsuz sancık beni kurtarın Kurtlar sofrası pahalı bu intikam beni sarmadı Ölüm uçağında yuvarlanırken ruhumu uçar yakın bunları Dön <laughs> de San yalnız doğar da, yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak olsun keder. <laughs>